Evet arkadaşlar, bugün Melon Sandbox A benzer oyunları göstereceğim. İlk önce Melon Sandbox biliyorsunuz, o yüzden göstermeyeceğim. Burada ama Playground'u göstereceğim ilk önce. Böyle gösterelim bakalım. Böyle birazcık güzel. Oynuyorum. Hiç oynamıyorum değil yani de. Oynuyorum biraz. Play. Güzel böyle robot var. Ondan sonra burada böyle bir şey var işte. Limon gibi bir şey. Bence bu limon. Ve ondan sonra hatta bunlarda daha iyi tutma var. Şöyle tutabiliyorsunuz. Şöyle durduralım zamanı. Ufak bir tüy olsun bu da. Böyle tutturabiliyorsunuz. Bu gerçek Melon Sandbox'ta oluyor. Bu Human Sandbox işte. Buradakiler bayağı farklı ama. Oradakilere göre aynı değil. Böyle. Ondan sonra böyle farklı şeyler var. Gördüğünüz gibi burada bir tane tekerlek var. Böyle. Şöyle silelim. Evet. Burada bir tane metal şeyimiz var. Metal bir tane küp işte, küp gibi bir şey. Ve daha çok hasar görmüyor gibi bir şey bunlar. Bir silah var. Silahı elinde tutamıyorlar fark ettiyseniz. Böyle işte. Tutturmak istiyorsanız şöyle tutturabilirsiniz. Şöyle frezi yapalım şunu. Evet. Ondan sonra elini şöyle tutuyormuş gibi yapalım. Ben böyle yapıyorum açıkçası bu oyunda. Birazcık zaman gerektiriyor. Ama ondan sonra onu frezden çıkartıyorum. Tutuyor gibi oluyor. Yani en azından böyle yapıyorum. Hiç yoktan iyidir. Ve hiç kasmıyor oyun. Ne koyarsanız koyun. Hiç kasmıyor ama. Onun güzel yanı da bu. Şöyle. Böyle farklı silahlar var. Bıçak var. Kazma var işte. Bıçağı göstereyim size. İstediğiniz her şeyi çıkartabiliyorsunuz vallahi. Hiç şey olmuyor, kasmıyor. İğneler var. İğneler ne işe yarıyor bilmiyorum. Bir tane tekerleğimiz var. Böyle. Bir tane fener mi bu? Evet, fenermiş. Ondan sonra bir tane pervanemiz var. Biraz hızlı. Neyse o gitsin. Arabamız var. Polis arabası. Böyle. Ondan sonra Şöyle. Bir tane de böyle bir yarış arabası gibi bir şey var. Ondan sonra burada da yanlışlıkla polis çekiyor. Sedan var. Böyle bir araba işte. Şunu da silelim. Ondan sonra burada bir külüstür araba gibi bir şey var. Bir saniye arkadaşlar, reklam çıktı. Arkadaşlar geldim burada. Böyle külüstür bir araba işte. Ondan sonra kıyafetler var. Polis kıyafeti var. Ondan sonra bilmem böyle bir kostüm var. Böyle bir şey var. Sonra bu var. Bu var. Bu var. Doktor maskesi. Bir tane de bu var. Bir tane de var. Benim en sevdiğim bu arkadaşlar. Polisiyi. Bir tane soru işareti var. Bunda böyle 24 kiloluk bir şey var. Böyle kafasına koyuyoruz. Sonra burada mavi renk bir ışık. Burada kırmızı ışık var. Böyle bir tane çöp kutusu. Bir anlamı yok çöp kutusunun. Ondan sonra burada bir tane bariyer var. Böyle işte böyle masalar var. Sana yine reklam çıktı arkadaşlar. Neyse hemen atlattık reklama. Bir saniye. Arkadaşlar hala giremiyorum. Herhalde mecbur reklamı izleyeceğiz. Bilmiyorum. Videoyu bir durdurayım. Arkadaşlar hiç giremiyorum yani. O zaman başka diğerine geçelim. People Human Playground. Bu birazcık ismi yani People Playground gibi gelebilir size. Ama şey yani böyle hiç onun gibi değil. Bence kötü gibi bir şey işte. Gerçek People Playground gibi değil. Ya benziyor ama bence güzel değil yani. Değmez böyle bir oyun indirmesi. Yani arada bir oynamak için işte deneyeyim dedim. Ne oluyor lan? Şöyle. Biraz dandik. Yani hemen şey oluyor. O yüzden yakına koymalıyız. Böyle. Böyle arkadaşlar ondan sonra böyle. Başka bir anlamı yok. Böyle. Efektleri güzel ama çok çabuk ayağı inciliyor. O yüzden şöyle yakına koymalıyız. Geri kalanını bilmiyorum. Böyle işte tam oyuna girmedim kötü diye. Şöyle. Böyle işte arkadaşlar dandik bir şey işte. Güzel değil yani. Bu da böyle bir şey. Sonra burada böyle eksi mi ne falan neyse ne artık kafası koptu. Burada bir tane çok çabuk ayakları yara oluyor. Burada da Human. Orada bir robot var.
Robot bu. Böyle ondan sonra People. Yani çok çabuk ayaklaşıyor diyor. Böyle arkadaşlar. Bir amaçları yok. Bu videomuz da böyleydi. Bir dahaki sefere arkadaşlar Hungry Shark'lar gelir. Nusra, Brawl Stars. Sonra bu wow ne yaptıysam artık onlardan göstereyim. FC Mobile. Bulamadım ben. Şu Radgon Multi var ya arkadaşlar. Onu hayatta girmem. Çok dandik. Ama bakın şu gördüğünüz buna girebilirim yani. Supreme yazıyor. Ondan sonra burada bir tane silah oyunu var. Bunu da çok seviyorum ama şimdi girmeyeceğim. Tabii ki de. Şöyle silelim. Şey oldu. Oyuna girdik yanlışlıkla. Dünya efsanesi çok fazla oynamıyorum. Böyle duruyor birkaç gündür. PKXD oynuyorum. Path of Titans da oynamıyorum yani şu anda. Çünkü açamıyorum. Böyle arkadaşlar, ondan sonra başka bir şey yok işte böyle. Brawl Stars var. Çok seviyorum onu da. İşte arkadaşlar, video burada bitmiştir. Bay bay. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.